Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Safiye'nin hesabına takımını ne isterse onu tutturacağız arkadaşlar. Şimdi Safiye bana biraz bahsetti. Şu an Safiye yanımda. Merhaba Safiye.
<laughs> Merhaba ya. Merhaba canım.
Merhaba. Merhaba. Bugün sana takım tutacağız ve seni değiştirmeyi planlıyorum.
Evet. Beni değiştiremezsin. Bedenimi değiştirebilirsin canım ama ruhumu asla.
Yok biliyorum. Üstüne kıyafetler falan alacağız.
Ha, onu mu diyorsun ya?
Kıyafet alacağız.
Tamam tamam.
Ucuz alacağım.
Ha. Ucuz mu alacaksın?
Ucuz alacağım.
Neden acaba, cimri olduğundan dolayı mı canım?
Yo, o yüzden değil. Neyse, başlayalım artık lütfen.
Neden peki? Tamam.
O zaman hemen ben bunu atlıyorum. Arkadaşlar bu arada ya takım tutamazsak. Evet arkadaşlar, Safiye'ye bir takım seçiyoruz.
Evet, bir takım seçelim hadi.
Evet, hemen bir takım seçiyorum. Hangi takımı seçmek istiyorsun?
Ben şey canım. Yani bilemiyorum, sanırım pembe, gönlüm sende canım.
Flame'i mi seçmek istiyorsun?
Evet, Flame'imi seçmek istiyorum.
Ben Volt'u seçmiştim ama sen Flame'i seçeceksin.
Seçmemeli miyim yani?
Yani sen öyle istiyorsan. Şimdi açıklamalarını okuyayım. Volt'un açıklaması. Gerçek şimşek enerjisi, keyifliyim ve enerji doluyum. Benim seçtiğim takım bu. Flame'in kuvveti sıcak ve hiddetliyim.
Wow, sıcak ve hiddetli bir kızım.
Yani o yüzden. Leaf çok okuyamıyorum. Leaf sanırım. Her bir Leaf'in içindeki güç ve güç, haklı ve güçlüyüm. Tıpkı doğa gibi.
Ha, bunu da çok sevdim canım ya. Ama pembe diyorum canım. Tamamdır, pembe evet.
Onaylıyorum o zaman.
Onayla hadi.
Takım değiştirmek yok başka.
Tamam, değiştirmeyiz, sorun değil canım.
Wolves'u hiç sevmedin mi cidden?
Yani onu sevdim aslında ama bilmiyorum, ben pembe rengi çok seviyorum.
Peki o zaman. Basıyorum.
Tamam, hadi bas hadi bas.
Bastım.
Eyha.
Artık sen de Flame oldun. Evet, Safiye şu anda yanımda, merhaba.
Evet ama şapkam yok canım. Gözlüğümü ve şapkamı istiyorum hemen.
Bu senin hesabın. Senin hesabında yok. Ama dur ben sana hemen şuradan alayım gözlük işte şu.
Neden yok ya?
İşte sen hangi gözlüğü takıyordun?
Ben mi canım, yıldızlı olandı?
Bu değil, yıldız. Bu mu?
Evet işte bu.
Umarım paramız yetmiyor Safiye.
Ha, evet fakirim ondan.
Bu senin hesabın. Sen kendi hesabında fakirsin. Sana bu gözlüğü aldım.
Doğru canım, sen zengin ol.
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla oldu. Bir anda reklam çıktı pat diye, öyle oldu.
Evet, reklamlıyoruz canım. <laughs>
Evet, evet arkadaşlar, bugün işte Safiye Flame oldu.
Tamam. Evet.
Evet, kendisi Flame hakkında bir gıdım bile hiçbir şey bilmiyor.
Hiçbir şey bilmiyorum canım.
Ama Flame oldu sırf rengi güzel diye.
Renginden ötürü <laughs> bazı pahalı zevklerim var. Pembe renkleri seviyorum canım.
Harika. Şimdi benim seçtiğim takım buydu.
Evet.
Senin seçtiğin takımın bedava kostümü var.
Bedava şeyleri çok severim.
Ne diyoruz buna?
Beleş. Nerede beleş oraya yerleş.
Evet, nerede öyle şuraya yerleş. <laughs> Şimdi alıyorum Safiye, tamam, sessizlik.
<laughs> Tamam.
Şşş, sessizlik. Bugün en mutlu günüm. Tamam. Şimdi evet, başlıyoruz.
Başlayalım canım.
Ben aldım. Şimdi de Leaf, senin ikinci sevdiğin takımın kostümlerini alıyorum.
Tamam.
Şimdi Volt benim sevdiğim ama senin iğrenip iğrenç olduğunu şey yaptığın takımın şeyini alıyorum. Kendi bebeğim. Ay çok tatlı. Ay mükemmel bir kıyafeti var.
Ve bence hiç güzel değil. Berbat.
Kayıt. Evet Safiyeciğim, o zaman hangi ten rengini yapalım? Bunu yap. Oy çok güzel durdu. Tamam, ben direkt bunu yapmaya çalışıyorum.
Çok beğendim. Tamam tamam.
Evet, Safiye'nin hangi saçı taksak?
Safiye, hangi saçı taksak bu Safiye'ye canım?
Sana güzel bir saç bulayım. Bunu takalım ya da bunu takalım mı?
Bunu çok sevdim ya.
O zaman bunu takalım.
Mor rengi bayılıyorum. Bunu daha önce söylemiştim canım.
Maviye de boyatabiliriz yani.
Hayır.
Güzelmiş altına böyle ama bence bu daha güzel. Evet, ben bunu çok beğendim. Bu yüzden bunu takmak istiyorum.
Ben de çok beğendim canım.
Evet o zaman şimdi ne takalım? Kulaklık olarak kulaklığı çıkar gitsin.
Tamam.
Şimdi ne taksak? Çanta, çanta, çanta. Şu kanata bayıldım.
Evet canım.
Şu kanata bayıldım.
Kanat güzel görünüyor.
Evet, o zaman o kanatı alacağız.
Tamam.
Ama kanata paramız yetiyor mu?
Kanata paramız yetiyor mu bilmiyorum canım.
Yetmiyor.
Para kazanmamız gerekiyor.
Evet Safiye, para kazanmamız gerekiyor.
Kesinlikle canım, görüyorsun işte hiç param yok.
Oy Safiye, kırmızı gözlük var.
Nasıl olacak bu?
Kırmızı gözlük var ama sana
Kırmızı gözlükler çok güzelmiş.
bence mavi daha güzel. Evet, geç.
Mavi de evet ama bilemedim. Yani sen beni senin takıma falan mı sokmak istiyorsun?
Yo, asla öyle bir şey, öyle bir amacım yok.
<laughs> Söyle söyle hadi hadi. <laughs>
Oy çok güzel dur. Oy ay bu çok kötü.
Yok artık.
Oy. Oy.
Yani uzaylıya benzettin canım.
Bu.
Bu ne de bu da ne böyle?
Ben bunu takmayacağım. Şimdi Safiye, senin yüzün böyle berbat.
Bence de takmamalısın.
Ben sana bir yüz almak istiyorum.
Hayır, yüzüm çok güzel canım.
Ama bence sen böyle çok güzel oldun Safiye.
Yaratık gibi dolaşıyorsun ortalarda.
Tamam, seni normal Safiye haline çevireyim mi?
Hadi çevir hadi.
Bir sihir yapalım şimdi. Bir.
Selena, Selena, Selena.
Puf. Evet arkadaşlar biz
<laughs> Selena bize dokunuş yaptı. <laughs> Evet. Tanrı Hades'i kutsasın.
İnşallah.
Amen.
Safiye. Ne yapmışım?
Ne canım?
Şuradaki yapacağım.
Selena'yı çağırdık ve bizi hemen kutsadı ya. <laughs> Safiye'yi değiştirdi.
Tamam. Tamam. <laughs> Tamam Safiye.
<laughs>
Peki. Anladım. Anladım.
Tamam canım, hadi ne yapıyorsan hızlı yapalım.
Şimdi Safiye, ben senin hesabını oy eve gidemiyoruz.
Tamam. Niye ya, yine sokaklarda kaldık.
Evet, ben senin hesabını şey yaptım.
Yine falımızda sokak çıktı, iyi mi?
Şimdi kendi hesabıma gireceğim Safiye.
Tamam canım, hadi gir hesabına.
O zaman hemen girip gelelim. Girip gelelim. Sen de bakma Safiye. Bakma.
Bakmak istiyorum, çok meraklıyım.
Bakma. Hayır.
Bakacağım, bana ne bana ne?
Hayır, bakamazsın.
Hayır, bana ne?
Bakamazsın. Evet arkadaşlar, şimdi
Evet kankiloşlar, hazırız.
ben kendi hesabıma girin.
<laughs>
Şimdi evet Safiyeciğim, seni bir giydirelim değil mi?
Ya çok iyi görünüyordum ama ya.
Tamam, şimdi ben sana oy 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 ne sevimsiz oldu.
Lok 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 lok. O da ne ya?
Şimdi ben sana çok güzel şeyler aldım Safiye ve sana bu aldığım şeyleri göstermek istiyorum.
Tamam.
Öncelikle bunlar eskiden gelen şeyler ama yeniden gelen şey yeniden de gelmiş. Ben de çok sevinerek bunu almak istedim.
Yaşasın ya. Çok mutluyum. Neyi almak istedin bu arada? Anlayamadım da.
Göstereceğim. Sen esnedin mi?
Evet canım, esnedim, uykum geldi.
Yorgunuz. Evet. Şimdi
Bugün dışarı çıktık da piknik işleri falan filan.
beni neden çağırmadın?
Seni çağırmadım, kankiloşlarla takıldım canım.
Evet arkadaşlar, kendisi çağırmadı. Şimdi Şimdi aldığım ilk şeyi sana göstereceğim.
Kıskandın mı?
Yo, neden ben seni?
Hadi hadi kıskandın, itiraf et canım.
Hayır Safiye, kıskanmadım. Şimdi dur. İlk aldığım şey sana bu gözlüğü aldım.
Wow, tarzımı değiştirmem gerekiyor dostum.
Evet,
Hep aynı şeyleri kullandığımı fark ettim şu an.
ikinci olarak sen hep bu gözlüğü takıyordun ya, bu gözlüğünün bu versiyonunu aldım.
<laughs> Buna bayıldım. Yeni tarzım bu canım.
Evet tamam, o zaman ben öbürlerini göstereyim. Ve bayılacağın, çok sevdiğin renkte bir gözlük aldım. Öncelikle bir şunu göstermek istiyorum. Bir de böyle deniz gözlüğü var.
Tamam.
Denize girdiğin zaman takman için aldım. Artık yaz geliyor sonuçta.
Sonuçta yaz geliyor, evet.
Evet, hatta denize giderken takman için bir şapka bile aldım.
<laughs> Bunu kullanmak isterim şezlongumda uzanırken.
Evet bak, şapka bu.
Çok iyi canım.
Çok iyi. Evet. Şimdi çok seveceğin şu anlık dur bak, sana böyle bir maske aldım.
Gece uyurken.
<laughs> Evet. Ama gözlerin açık bak.
<laughs>
Şimdi Safiye evet, sana en bayılacağın şeyi göstereyim mi?
Kara koyun oldum canım. Hadi göster canım hadi. Wow, çok tarz canım.
Beğendin mi?
Bayıldım ya. Şuna baksana.
Evet.
Harika havalı duruyor.
Evet, bunu senin beğeneceğin için aldım zaten. Beğenirsin diye düşünüyorum.
Tarzımı iyi biliyorsun tatlı kız.
Evet arkadaşlar, bu arada ben bugün bir şey aldım ve sizinle ona göstermek istiyorum. Hangisini takmak istiyorsun bana söyle. Şimdi hangisini takmak istiyorsan dur diyebilirsin ama önce hepsini bir göstereyim ondan sonra. Bir bu var, bir bu var, bir bu var, bir bu var, bir de bu var. Hangisini takmak istiyorsun bana onu söyleyebilirsin.
Aa, şunu düşündüm sanki bir an.
Biraz bunu mu düşündün? Hani sen buna wow demiştin.
Aa, ama bunu çok sevdim canım.
Bunu mu istiyorsun?
Hayır hayır şunu.
Bunu istiyorsun yani.
Evet işte böyle çılgın partilere akalım.
Evet o zaman evet.
Partileyelim canım.
Evet, şimdi sana yeni aldığım şeyleri göstereceğim. Bu pek yeni sayılmaz ama sen bunu görmüş müydün?
Ya buna bayıldım ya, sonbahar temalı.
Evet, bunu da yeni, bu da yeni değil ama bak.
Meksiko. Evet dostum, Meksiko.
Bunu zaten biliyorsun.
Bunu biliyorum. Geçen yaz denizden çalmıştım canım.
<laughs> Safiye.
Ben yüzerken kafama yapıştı.
Evet. Şimdi onu kafandan çıkartalım.
O gün bugündür kankiloş olduk.
Ay evet. Şimdi ve bu da pek yeni sayılmaz ama böyle bir şapka aldım.
İşte buna bayılıyorum. Biliyorsun ben bu şapka tam tarzım ya.
Yazın takman için bir şapka aldım.
Ama ben bunu istiyorum.
Aa, tamam onu takacağız. Ama şu an sana yeni yeni aldığım şeyleri göstereceğim. Bak sana ne aldım. Küçük bir şapka aldım.
Çok iyi. Bunu da sevdim ama işte aklım hep şunda yani.
Tamam onu ben takacağım. Sen hiç merak etme. Şimdi böyle bir şey
<laughs> Görüyorsun.
aldım. Ve bunu aldım.
Resmen ne olduğum belli değil. Koyun muyum, tavşan mıyım canım?
Evet. Ve bak ne aldım.
Bu da güzel ama çok gözlerimi kapattı.
Evet. Başka petlerimde denediğimde gözünü kapatmamıştı ama sen de kapattı. Ve mor bir şey aldım bak.
Wow, buna bayıldım.
Bunu sevdin mi? Ama hangisini istiyorsun? Sen bunu istediğini söylemiştin.
Evet canım, bunu seviyorum.
Bunu mu istiyorsun? Bunu istiyorsun. Tamam, senin kombini yaptık.
<laughs> İşte bu.
Aa, bak ben nasıl giyindim.
Çekilin yoldan geliyor kaptan.
Evet, Safiye geliyor.
Safiş geliyor.
Çekilin yoldan.
Çekilin ulan.
Evet, son olarak bir şey yapmak istiyorum.
Mesela.
Takipçilerimi çağırmak istiyorum. Evet.
Hadi çağır onları.
3 kişi çevrim içi sadece. Onlar da inşallah.
Kankiloşlar grubu.
Evet arkadaşlar. Bu arada bana da üye olmayı unutmayın. Hey Paydi sanırım. Etmeyi unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Lütfen arkadaşlar ve bana üye olun. Bana üye olursanız arkadaşlar, bana üye olursanız benimle videolar çekme şansınız çok yüksek olabilir arkadaşlar. Ama bana üye olmazsanız abla lütfen video çekelim. Özellikle abonesi hiç olmayan kişiler benim kanalıma gelip lütfen video çekelim, lütfen video çekelim. Üye olun arkadaşlar. Bana üye olduktan sonra şey yapın. Yani ben öyle önüne gelenle video çekmiyorum arkadaşlar yani.
Bir de şeyi hatırlat arkadaşlara. Mesela dün video çekmiştik. Shorts video çekmiştik. Biliyorsunuz sıkı takipçilerinle ilgili. Yani sürekli sana yorum yazan, senin gönderilerini beğenen arkadaşların var.
Evet.
Bunlar bunu sürekli yapıyorlar dostum ve şuna baktık biz shortslarda yazanlar olmuştu.
Evet.
Beni de shorts'a ekle falan diye ama sayfası baktığımızda bize attıkları yorum sadece bir tane falandı yani.
O da beni de ekler misin yorumu o kadar. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Sıkı takipçi.
Ben de sıkı takipçinim ama sen beni paylaşmamışsın shortslarda diye üzülenler olmuş ama sadece bir yorum yapmışlar.
Evet.
Biz bu şekilde çalışmıyoruz dostum.
Evet, hem yorum yapan.
Emek istiyoruz yani, biliyorsunuz.
Evet. Hem yorum yapan arkadaşlar. O takipçimi çok seviyorum. Bana 10 aboneyken abone olmuş. Gerçekten çok sevdiğim takipçilerimden birisi. Adı Dora YT. Çok seviyorum. Kendisinin sanırım hesabı çalınmış. Öyle biliyorum.
Öyleydi sanırım. Çok bilmiyorum. Aa bak Safiye senin tuttuğun takımı tutuyor o da.
Aa, wow, bir ikili duruyorlar.
Kırmızı kırmızı.
Çok beğendim.
<laughs>
Biz de iyi bir ikiliyiz dostum.
Evet, Sadık Dost takası attı. Şimdi o zaman arkadaşlar bizim videomuzdan bu kadar olsun. Umarım bizim videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay.
Bye.